Merhaba güzel yaylar, nasılsınız? Oldukça aralıklı olarak tarot bakabiliyorum. Ve bundan dolayı da serzenişler var tabii düzenli olarak takipçilerimden. Öncelikle bu aralıklı bakışlardan dolayı çok özür dilediğimi söylemek istiyorum. Hem sağlık sebepleriyle hem de iş sebepleriyle yoğunluklarım fazla. Çok aralıklı oluyor bakışlar ama elimden geldiğince devam etmeye gayret ediyorum. Evet, güzel yaylar. Bakalım neler oluyor. Aşk hayatı, yayların aşk hayatı, yayların iş hayatı ve yayların sağlık durumu. Evet. Osho kartlarımızı da çektikten sonra genel olarak duruma bakıyoruz. <clears throat> Evet sevgili yaylar. Evet sevgili yaylar, aşk durumunuzdaki hareketlenmeler nasıl? Öncelikli olarak ermiş ve alıcılık kartı var. Hala kendiniz için doğru yolu bulma çabası içindesiniz. Kendiniz için en doğru insanı bulma çabası içindesiniz. Alıcılık ve ermiş kartı bize bunu anlatır. Tamamlanma ve mahkeme kartı bir mahkemeyi anlatacağı gibi aynı zamanda bir uyanışı da anlatır. Yani bir tamamlanma uyanışını aslına bakarsanız bu tamamlanmanın gerekliliğiyle ilgili belki de bir uyanış süreci yaşayacağınızı görüyorum. Ama denge kartıyla tembellik kartı şunu da anlatır. Bu uyanıştan sonra dengenizi de bulacaksınız. Her ne kadar yapmanız gerekenleri yapmak konusunda yine de Olması gereken ivmeyi sağlayamıyor olsanız da şu bir gerçek ki çok çalkantılı, çok stresli, çok gergin de değilsiniz. Ay sonu itibarıyla denge kartı kendi iç dünyanızda dengenizi oturttuğunuzu, hatta fazlasıyla oturttuğunuzu, o oturtma halinin de sizi tembellik boyutuna getirdiğini anlatır kartımız. Evet. This could be the one. Hala diyor romantik ne diyor? You have already met the romantic partner you seek. Aradığın romantik partnerle aslında sen diyor çoktan tanıştın, buluştun, bir araya geldin. You have already met the romantic partner you seek. Aradığın o partneri diyor sen aslında çoktan buldun. Bak bu çok ilginç. Çünkü kartların ilk başında bir arama vardı. Bir arama vardı. Neredeydi o arama? Ermiş kartında. Alıcılık, alıcılık ve ermiş kartında. Gördünüz mü? Bakın bu alıcılık ve ermiş kartı bize bir şeyi bulmaya çalışan, doğru yolu bulmaya çalışan bir adamı anlatır. Yalnız bir adamı anlatır. Ve buradaysa bu kartımızsa bize ne der? Sen o kişiyi zaten tanıyorsun diyor. Arayıp duruyorsun ama diyor. Sen zaten diyor ondan diyor görüştün, görüşüyorsun ya da yani sen aradığın o kişiyi zaten buldun diyor. You have already met. Bu ne demek? Sen zaten diyor buluştun. The romantic partner you seek. Aradığın romantik partneri zaten buldun sen diyor. İlginçti. Şimdi bakalım iş dünyasında neler oluyor? Oo, çok güzel, harika. İş dünyasında durum iyi arkadaşlar. İş dünyasında kupa ası ve yolculuk, imparator ve macera, koşullama ve kılıç prensi gelmiş. Şimdi büyük bir şans, her anlamda büyük bir şans. Aslında kupa ası biliyorsunuz duygusal anlamda bir şanstır. Çok büyük bir şanstır evrenin verdiği. Yolculukla birlikte yani bu büyük aşk, büyük şansa bir yolculuk yapılacağını anlatır kupa ası.
Ve yolculuk kartıyla. Ve bu çıkacağınız yolculuk, bu çıkacağınız macera işle ilgili olarak gayet de iyi olacak. Çünkü koltuğunda oturan bir imparator görüyoruz. Koltuğunda oturan bir imparator. Çok güzel. Yani yapacağınız bu macera, bu maceralı yolculuk size imparatorluk koltuğunu da beraberinde getirecek. Kılıç Prensi ve koşullama. Şimdi işle ilgili olduğu için biliyorsunuz prens kartları birer haberdir arkadaşlar. Biz burada neyin haberini alacağız? Düşünsel, fikirsel bir haberin, bir düşünsel, fikirsel bir durumun haberini alacağız. Bu da belki beklediğiniz bir iş fırsatı, beklediğiniz bir işle ilgili haberin size geleceğinden bahseder. Şimdi bu geldiği zaman koşullama kartı bize neyi anlattı? Kendimizi diyor belli sınırlar içerisinde tutmayalım. Yeteneklerimizi ortaya koyabilelim. Yani kendi gücümüzü ortaya çıkartabilecek şartları diyor kendimiz oluşturabiliriz. Koşullama kartıyla kendimizi sınırlamayalım. O içimizdeki aslanı ortaya çıkartalım şu haber geldikten sonra. Yani bütün yetenek üzerine bir ise yeteneğimizi ortaya çıkartalım diyor kart. Evet, bir haber gelecek. İşle ilgili haberinizi ben Mart sonu Nisan ayının başları gibi olacağını düşünüyorum. İşle ilgili olan haber. Gideceğiniz yolculuk iyi olacak. Güzel bir yolculuk olacak. Güçlü ol. Sandığından daha güçlüsün ve bu gücün mutlu bir son getirecek. Evet arkadaşlar. İşle ilgili bir beklentiniz varsa evet iyi olacak. Güçlü durun, ezik durmayın. Yapmak istediğiniz konuda şey yapmayın diyor. Geri adım atmayın diyor. Gayet iyi. Çok çok iyi hem de. Şimdi arkadaşlar sağlıkla ilgili konularınıza baktığım zaman kendinizi sağlıkla ilgili olarak birazcık kırık hissedebileceğiniz bir dönem geçireceksiniz. Belki gribal bir rahatsızlık durumu söz konusu olabilir ama çok uzun sürmeyeceğini ve çok kısa bir zaman içerisinde iyileşeceğinizi ve eski modunuza geri döneceğinizi söyleyebilirim. Bu kırık, vücut kırıklığı, belki kendinizi biraz şey hissetmeniz, rahatsız hissetmeniz, bir dönem kendinizi bazı olaylardan <coughs> dışarıda kalma sıkıntısı sizde yaratabilir ama Uzun sürmeyecek. Ay sonu gibi iyileşme sürecinizi tamamlayacaksınız. Bunu ben daha çok böyle soğuk algınlığı, gribal bir durum gibi kabul ediyorum. Enerji çalışması yapmanız tavsiye ediliyor. Yaşam elektriklendirici olabilir. Çünkü özü enerjidir. Bedenin sevgi dolu davranışlara olumlu yanıt verecek fevkalade bir enerji alanıdır. Ellerin ve yüreğin sevdiklerine ve danışanlarına şifa enerjisi vermek üzere harekete geçer. Enerjilerini kullan diyor. Yani enerjilerini kullandığın takdirde hem kendine şifa vereceksin hem de çevrendeki insanlara şifanı dağıtacaksın. Çok güzel, enerjini çok düşürmemen tavsiye edilen bir durum kartlar tarafından sana. Genel durum yaylar için iyi arkadaşlar. Kötü değil, gayet iyi. Bazı konularda hedeflerini buldukları halde bulamadıklarını zanneden yaylar var. İş konusunda büyük bir atılım yapacaklar. Aynı zamanda da kısa dönemli bir takım sağlık sorunları yaşayacaklar. İyi. Yaylar iyi bu ay. Evet arkadaşlar, hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Önümüzdeki ay görüşmek üzere diyorum.